Hepinize merhaba. Tövbe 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 tövbe. Bu ne lan? Bu ne? Ciddi misin? Reklamdaki gibi.
Örümcek.
Bilmiyorum ama buna bakmak istemiyorum.
Örümcek adamı.
Buna bu güzel. Ay hepsi kötü. Tövbe tövbe.
<laughs>
En çok tombili kötü.
Evet, bir parkur gibi bir şey anladım.
Atla. Ay biz de mavi örümcek adamız.
Hayır.
Geri dönüyoruz.
Video
Ya ben araba sürmek istiyordum.
abi örümcek adamı. Tekrar para verdim, tekrar girmek için.
En kötü çıkmış maymun.
En güzelini sorarsan.
Hayır, en güzelini sormuyorum.
Biz mavi örümcek adamız ben.
Bunu seçebiliriz.
Hayır.
Evet, maymun olacağım. Maymunluk. O güzel.
Maymunlar olsaydı.
Lan bu videolar böyle mi çekiliyor?
Harbiden. Ya böyle kendileri botla modla yapıyorlardır ya da da boktan bir oyun yapımcısı diyorlar. Aslında en sevilenlerden var.
Oy. Ay. Daha önce değildir herhalde.
Uuu, şu an çarptı. Bana ne hocam, çarptı. Frene basmadı.
Güzelmiş. Ama ben merak etmek istiyorum.
Bu da en güzel.
O kadar güzelmiş ki maymun mu olsam ya da. Ay şu da güzel. Ay. Yo biz şimdilik örümcek adam olarak. Sen de dans etme, ben örümcek adam seçeceğim. Bak bizim arabada ömür mü dersin?
İyi aslında araba. Evet ama bura, bu parkur çok güzel bir de.
Hayır. Hayır. Çarpma çarpma.
Aslında bu prola pro değilsin.
Oley.
Oyunun kendisi kolay.
Oy. Ama Pro'ymuş gibi hissettiriyor.
Pro'yuz işte arkadaşlar.
Yuhuu. Oy. Ama biraz kötü oldu.
Oyunun ismini versen daha iyi olurdu.
Hava atacaktık ya. Oha, G T A'dan çalmışlar.
Evet, güzel.
G T A'dan çalmışlar. Bu oyunun ismini şu an ne koyacağını bilmiyorum.
Şu kenardan şöyle şu işte arkadaşlar.
Yine çarptık.
Frene bassaydım.
Sen de gelmeden.
Çok sevilen bir oyun da.
Ya bu biraz zor gibi.
Atla atla atla. Ben Venom abimi seçersem Venom abimi Venom abimi seçiyorum. Venom abim Venom abim başkasının arabasını çalabiliyor mu? Venom abim başkasının arabasını alıyor.
E tamam, en kötü araba bu.
Tamam. Biz kendimiz
Tamam anne.
biz oyun oynuyoruz. Hayır. Niye dönüyor? Dokunmadım değil mi?
Gerçek. O şeyleri böyle çekiyorlar.
Tamam bir sus.
Merak etme.
Düşme. Düşmeden önce.
Bırakırsan düşersin oraya.
Sen kafana verme. Hayır dönme. Dönme. Atar oradan. Oley. Gittik. Ne haber? Aa bu çocuğun
Ya gel şöyle ben. Ama ne yapıyor?
Bu arabayı seçmemem gerek. Venomlar. Ayrılığını yamulmuş. Bak küçük titremeler başladı. Ne olur dönme ya. Her şey döndüğü yüzünden oluyor. Hayır. Dönme dönmedi. Dönmedi. Evet dönmedi. Hayır.
Evet.
Ne oldu daha demin?
Bir de ışından en sonunda çarpmış göründü.
Sen git. Git. Bu çok zor bir bölüm. O yüzden ben şu sondaki adam da abi o senin arabanı çaldı. Sen de
Sen de onunkini çaldın.
hayır ben bunu istiyorum.
Kaç çaldın arkadaş?
Maymunun kimi çaldı? Ama maymun şey, bak var ya Brezilya maymun. Ne bileyim işte öyle bir şey.
Goril bence o, maymun değil.
Hayır.
Ama
Uy. Kendinize pro gösteriyor. Bu oyun kesin videosunu çekiyor.
ne çekiyorsa.
Ben çekiyorum. Başkalarına öneriyorum. Başkalarına önermek iyi. Chink point. Ay chink. Chink. Ve uhu. Hayır.
Ara, arabadan tam da bu kısımda atlasaydım ne olurdu?
Aa, bir kere de öyle deneyek. Bu, bu sefer öyle deneyek.
Hem Wanted'i kazanma yapar. Tamam, yeni parkur var.
Bu adamla deneyek ya.
Bu adam abim kimsenin çalmadığı bir araba var. Hiç bilmediğimiz. O da şu sarılı.
Hiç kimse çalmak istemiyor bizi.
Evet, şu adamı çal dedik. Çünkü bunun sahibi bunu çaldıysa o da onunkini çalsın dedik. O gitti. Maymununkini çaldı.
<laughs> Maymun çalıyor.
Aslında bunu maymun alsaydı keşke. Şimdi şimdi.
Maymun maymun
Hayır.
Hayır. Araba çevirdik bir de.
Evet, atlama zamanı yetişemeyiz ki. Maymun çalsın. Senin sürelim mi? Senin bir sorunun var. Hayır.
Aa, dur, baştan başla baştan.
Hayır, kaldığımız yerden.
Olsun, yine de bunu istemiyordu. Tam oraya geldiğinde. Ya şimdi mi dedik? Neyse yine de kazandık galiba.
Belki.
<laughs> Ne yaptın?
Lan baca. Sen
Hoca, hoca Allah. Ben elini geçirdi.
nasıl başardın?
<laughs> Düşerek geldi.
Tamam maymuncuğum. İntikam günü intikam günüdür. Senin arabanı çalanın arabasını çal. Senin arabanı şu Mahmud'unki çaldı ama onun arabası çok kötü. Sen... Daha demin ne oldu? Ne yaptın?
Ben bilerek yapmadım.
Oh, kendi kendine gitme. Şu kırmızı arabayı gör. Aa, kapıyı da açmadı. Yazık sana.
Oha!
Böyle yolları özlemişiz bebeğim böyle. Ya da özlemedim.
Şey.
<laughs> Özlemedim böyle yolları.
Hayır.
Ben bunları beş yaş, ay, ana sınıfındayken çok izlerdim.
Hayır. Harbi bir de sonra sıçratıp kumun içine hapsolmuştuk.
Karayolda izlerdim.
Eski yavaş filmler izlerdi.
Hayır. Dön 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 dön.
Hayda. Daha şurada virajımız vardı dostum. Hava atacaktık. Maymun dostum. Zaten geçen uçarak uçan ilk insan değil de maymun oldu. <laughs> Biz şaşırdık. Oğlum o nasıl oluyor ya? İnşallah sesimiz duyuluyordur. Duyulmuyorsa şu an çok büyük üzüleceğiz. Ve bombalandı. Şimdi maymunum bak. Maymunsun, adamsın ama maymun olma. Bak. Çalış bir adam ol. Adam olacaksın. Adam olacaksın. Hadi bir, iki, üç. Adamlığın gücü.
Ne yaptı? Bak şöyle yaptı. Ay
Venom abim en son oynadığımız sayılır. Venom abim şimdi maymununkini çal. Evet, sen maymununkini çalma. Bunu duydum.
Çok iğrenç ya.
Kapıyı açın.
Aynen.
Ve aa bu ne?
Elmas
Hayır.
Hayır ya.
Da bu eskisi güzeldi. Yok oldu.
Artık yapma diyor.
Ne olur kötü bir şey. Bu en sevdiğim. Ya ama bu arabanın da altında bir şey var.
Aynen. O ki. Küçük.
Hadi maymun, ay hadi Venomcuğum.
Vallahi da ya. Hatta halay oynuyor.
Lay lay olay olay. Halay çekiyor, halay başı çek. Gel. Bizim halay yarım kaldı. Aa çok üzücü.
Ne oldu?
Venom abim sana bir şans daha veriyor. Ay Venom abi. Venom abi yok olmuş.
Ee,
Venom abi.
hayır.
Arabayı da yok etti maymunun. Maymunun arabasını da yok etti.
Belki ısınabiliriz. Ama ya.
Sen amma yanmaz. Ay yavaşmışsın. Hadi. Dandik dur. Doğru düzgün dur.
Ya.
Lan dur biraz. Demir gibi dur. Yaman gibi dur. Ay tövbe.
Hayır.
İlla uslu durmayacaksın değil mi? Oğlum sen niye bu kadar gülüyorsun? Lan gülüyorum dediğime de gülüyor.
Bebek.
Maymun Edward. Oğlum çocuk gülmekten ölüyor. Gıdıklanıyorum da o yüzden gıdıkladığımda bu kadar gülen adam değilsin.
Benim
Venom abinin gerçeği değil.
Artık.
Sonuncunun arabasını hiç kullanmayacağım. Bunu kullanacağım direkt.
Evet, bu abuz değil. Hatırlıyor musun? Daha demin Kıvanç onunla geldik.
Evet.
Abuzuk değil. Ve bu virajlı bir bara. Bak virajlar var.
Ne olur. Daha dünkü gibi dönme. Ay dünkü gibi.
Bak virajlar var.
Hayır. Pervaneden ay pervane diyorum.
<laughs> Dönüyor.
Perva
Dünkü gibi dönecek kesin.
Pervane. Hayır, oralar başka bir yerlerde. Oha.
Hayır.
Oo. Aa bak ben yavaşlattım. Ben, ben yavaşlatmasam da duracaktı ama ben düşeriz sanıyordum. Hayır. Ölmeden önceki son sesim. Halayını isterim. Halay. Bak ölmek üzeresin.
Allah.
Ama Venom abi üzücüydü. Böyle çok izliyor izliyor gerekiyordu bu oyunda. Evet, zor kısma geldik. Hızlandıkça sen azıyorsun.
Bu da bize kızdı.
Hızlandıkça azıyorsun. Azma.
Videoda bunu takip.
Ben de geliyorum cupbalaba.
O da hep, Eto hep popo gösteriyor.
Bu da üzücü.
Popo tamam hızlanmayalım.
Evet, geri dönüyoruz. Düt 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 düt. Aa o ne? Oley.
Asida pasida avı
Bir daha giyeceğim.
everybody
Ve bu. Ar- Arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz, bay bay.